Saat 9'a geldi. Allah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi bugün şu kapak konusunu Los Angeles'taki yangınla alakalı bir kapak konusu yaptık. Onunla alakalı kısa bir program yapalım istiyorum. Çünkü bununla alakalı çok fazla komplo teorisi çıkıyor ortaya. Çok fazla insanlar üzerine bir şeyler söylüyorlar. Ve bu komplo teorisi bazında bazı kişiler işte bu komplo teorileri çok da önemli değil, çok da değerli değil kabilinden bir tavır, işte komplo mu, işte komplo teorisi falan deyip geçerken bazıları adına da bunu çok böyle ciddi bir noktaya getirmeleri de çok ilginç bir şey oluyor ama Los Angeles'ta bir yangın var ve bu yangın çok ciddi bir yangın. Şöyle bakıyorsunuz olaya, 6 uçak ve 12 helikopterle müdahale ediliyor ve bu uçaklar Los Angeles'ta denizden su alamıyorlar çünkü çok dalgalı bir deniz. Helikopterlerle almaları lazım. 12 tane helikopter ancak müdahale ediyor. Böyle olunca da 12 helikopterle de Los Angeles'taki yangın söndürülemiyor. Peki bu yangın söndürülememesinin sebebi yine bir komplo mu, yoksa gerçekten de bu yangının söndürülememesini hangi açıdan değerlendirmek lazım? Bu detaylara biraz böyle vakıf olmak gerekiyor. Komplonun anlamını bir kere bilmek lazım. Komplo ne demek? Komplo demek bilinenle olgunun arasında bir bilgi eksikliği, bir tezat varsa oraya komployla doldurmak ister insan. Komployla o meseleyi açmak ve sonunu getirmek ister. Şimdi bilinen ne? Bilinen bir yangın. Peki bu yangını söndürmeye muktedir olabilecek bir Amerika mı var karşımızda? Evet, hepimiz öyle biliyoruz. Selman Mutlu Özdemir, Selman abi. Hepimiz öyle biliyoruz. Yani buna muktedir olan bir Amerika olduğunu görüyoruz. Şimdi Amerika buna muktedir olduğunu görüyoruz ama Los Angeles yangınını söndürmeye de muktedir olmadığını da görüyoruz. Şimdi bunların içerisinde bir tezat barındırıyor. Dolayısıyla bu tezat içerisinde bu tezatı da bitirecek olan konu nedir? Bu tezatı bitirecek olan konu araya bir komplo teorisi sıkıştırmaktır. Bu komplo teorisini sıkıştırdığınızda, bu komplo teorisinde birkaç dayanak oluşturduğunuzda o zaman mesele hallolabilir. Tabii bu Allah'ın mesela Müslüman bakışında söylendiğinde işte Allah'ın onlara olan bir cezası kabiliğinden değerlendirilebilir mi? Şüphesiz değerlendirilebilir ama böyle olağanüstü şeyler, gökten ateşlerin düşmesi hadisesi vesaireler falan, bunlar çok da mantıklı değil. Çünkü bu olayların artık çok fazla, hani bu tarz videolar görüldüğünde şunun çok iyi bilinmesi lazım. Teknoloji o kadar gelişti ki, yapay zeka o kadar gelişti ki artık oyunları izlerken Oyunları canlı bir şey gibi izliyorsunuz. Sanki böyle canlı gerçekten de yaşanan bir hadiseymiş gibi oyunları izliyorsunuz ve uzun bir süre meseleyi anlayamıyorsunuz. Dolayısıyla böyle işte gökten ateş yağması vesaire gibi durumlara çok itibar edilmemeli ama bu bir ceza mı? Kesinlikle ceza. Kesinlikle ceza. Şimdi Gökçen abi yayın nereden yapıyorsun diyor. Şimdi yayını ben Çamlıca'dan yapıyorum ve arabanın içinden yapıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi Los Angeles'taki yangınla alakalı bakış açımızı şöyle genişletmek lazım. Şimdi daha önce komplo teorileri diye baktığımız olaylarda evet bir komplo teorisi konusu söz konusu olabilir. Sebebi şu: bugün Siyonizm'de gelenekselcilerle yenilikçiler arasında ciddi bir kavga var. Bu kavgayı nereden görüyoruz? Bu kavgayı Trump'la Biden arasındaki meselelerden çok net bir şekilde görebiliyoruz. Biden'cılar yani gelenekselcilerle Trumpçılar yani yenilikçiler arasında hakikaten bir kavga var ve bu kavga Siyonizmin şu andaki kavgası ve bu kavgayı körüklemek için tam da zamanında körükleyebileceğimiz tam da zamanında bir konjonktür var şu anda. Bu kavganın körüklenmesi gerekiyor. Şimdi bu komplo teorilerine şuradan bakıyorsunuz. Trump'ın işte AVM'de işte saldırıların olması, Cybertruck şeyin arabanın Tesla Cybertruck'ın patlatılması, Trump AVM'nin hakeza aynı şekilde içerisinde saldırılar olması vesaire falan, bunların tüm detaylarına böyle girince insan biraz bakınca meseleyi. Gökçen Los Angeles'ta mı yaşıyorsun diyor. Ben Los Angeles'ta yaşıyorum. Gökçen, Los Angeles'ta yaşıyorsan hakikaten de bize şu konuda bilgi verebilir misin? Hatta canlı yayına da alsam seni. Los Angeles'ta yaşıyorsan eğer, Los Angeles'ta yaşanan olaylarla alakalı birçok yerden birçok bilgi geldi. Şimdi şunun bilgisini aslında sormak istiyorum sana. Orada böyle parça parça bazı görüntüler var. Mesela o görüntülerin bazılarında şu var. Evler içeriden yanıyor ama dışarıdaki ağaçlar yanmamış, tutuşmamış şu anda. Mesela böyle tek yeknesak bir yangın olayı göremiyoruz biz Los Angeles'ta. Bu yeknesak yangın olayını göremememizin nedeni nedir? Yani sıradan böyle düz bir şekilde bir yangının yanması ve o yangının bir şehrin bir noktasını tamamen bitirip bir noktasında hiç bitirmemiş olması gerekiyor. Ama içeride gezinildiğinde yani parça parça yangınlar var ve sokaktaki ağaçlar yanmamış. Bu görüntüleri görüyoruz. Mesela bu görüntülerin manası nedir? Bunların detaylarına girmek lazım ve bu çok insanın hakkında bir soru işareti barındıran konular. Ha bu arada havadan atılan o hani yangın battaniyesi kabiliğinden pembe atılan şeyler, kimyasallar. Bunlara da baktığınızda o pembe kimyasallar evet yangının bazen ilerlemesini durdurabilir. Bu minvalde bakıldığında Evet, çünkü ağaç sulama açıldı, onun için yanmıyor diyor. Ağaç sulamalarının açılması böyle büyük bir yangını durdurabilir mi mesela Gökçen? Yani İrfan Hoca Efendi Hazretleri ismini koyup kendisine saçma sapan yazılar yazan bir arkadaş. Cevap vermeye bile değmeyecek bir karakter. Böyleleri her zaman olur. Ağaçlar ıslak olduğu için yanmıyor. Yani ağaçları mesela o şeylerin, fıskiyelerin açılması, o fıskiyelerden gelen sularla ağaçların tamamen ıslanması hadisesi %100 ıslanması gerekiyor ama büyük bir yangında, gerçi hani yangın oraya ulaşmadığı için dediğin olabilir, doğru. Ama yine de benim aklımda ciddi bir soru işareti oluşturuyor. Yani bütün evlerin ahşap olması çok hızlı bir şekilde tutuşmasını sağlıyor. Bütün bunları böyle düşününce. Peki bu yangından sonra Amerika'da sigorta şirketleri bunu karşılayabilir mi? Tabii karşılarlar. Niye karşılarlar? Çünkü dolar basabilme yetkileri var. Dolar basabilme yetkileri onlar için çok büyük bir artı. Tabii bu doları bastıktan sonra bunu bütün dünyada bir rezerv para olması hasebiyle bu açıdan da biraz daha uzun bir süre bunu sübvanse edebilmesi gerekiyor. Edebilir bir halde. Çünkü Amerika'nın şu an bastığı dolarları eğer içeride bir şişkinlik olması halinde, Amerika'nın içinde bir şişkinlik olması halinde yurt dışında petrol almak için, işte başka alışverişler yapmak için çok rahat kullanabileceği bir ortam var. Çünkü dünyaya bir rezerv para mantığı var. Ve bu süreç bu bir süre gidecek ama dünya yavaş yavaş uyanmaya başladığında ve rezerv paranın artık değer görmemeye başladığında Amerika'da, evet, sigorta şirketleriyle problem yaşanıyor ödeme konusunda. Yaşanacak çünkü çok ciddi rakamlar dönüyor ve sigorta şirketleri bunu karşılamakta zorlanacaklar ve bu Amerika'nın aslında hep bahsettiğimiz o çöküşüne ya da işte çöküşünü hızlandırmasına bir sebep, bir vesile olacak. Benim aklımdaki komplolardan bir tanesi şu sadece. Yani Los Angeles'ta bunun yanması, akıllı şehir diye bir durum var mesela. Akıllı şehir için böyle bir yangının yakılması bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü sorgulamalar neticesinde akıllı şehrin yangınla birlikte yapılması çok mantıklı değil. Buraya bir para harcanacak ve bu sigorta şirketleri ciddi paralar ödeyecekler. Niye bunu bir yangınla başlatsınlar? Böyle bir dönüşümü. Yani imkanı yok, ihtimali yok. Çok saçma sapan bir durum. Dolayısıyla böyle bir mantık içerisinde yaklaşılınca meseleye gerçekten de bu yangın meselesi akıllı şehirle bir alakasının olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle düşünmüyorum.
Biden sigorta şirketlerine ödeme yapacaksınız diye bir emir verdi. Ya sigorta şirketlerine ödeme yapacaksınız emrini verdikten sonra yani bunu yapabilecek, başarabilecek bir ekonomik çalışmanın da olması gerekiyor. Şu an 30 trilyon doların üzerinde borcu var Amerika'nın. Bu borç her geçen gün artıyor. Artacak da büyük ihtimalle. Peki Amerika bu borcu nasıl sübvanse edecek? Bir süre sonra artık edemeyecek bu boyuta gelebilir mi? Bu kadar fazla devletin rezerv para olarak doları kullandığı süre zarfında bunu sübvanse edebilmesi çok sorun değil. Ama devletler rezerv paradan, dolardan vazgeçmeye başladıkları andan itibaren Amerika çok ciddi bir sıkıntıya girecek ve çöküş çok hızlı olacak. Çok hızlı bir şekilde başlayacak. Buna adınız kadar emin olabilirsiniz. Çünkü böyle büyük devletler kendilerini bu süreci absorbe edebilmek için dediğim gibi çok uzun bir zaman değil, çok kısa bir zaman içerisinde bu süreci absorbe edebilirler. Yangınla alakalı böyle komplo teorilerinde akıllı şehir komplo teorisi hiç mantıklı bir komplo teorisi değil. Ama eğer Amerika'yı ekonomik olarak sıkıntıya uğratmak ve zarara uğratmak ve Los Angeles gibi yani bu işin medya boyutundaki bütün insanları, medyanın göz önündeki insanlarına direkt bu meseleyi dokundurmak açısından bir komplo diye düşünecek olursanız bence çok mantıklı bir komplo. Yani şu anlamda çok mantıklı. Ben birilerine Amerika'ya bir zarar vermek istediğimde bunu bütün dünyanın en hızlı şekilde duymasını istersem eğer bunu Los Angeles gibi, bunu Hollywood gibi, bunu medyanın ana akımında herkesin evinin olduğu, herkesi dokunacak bir şekilde bir yangın başlatmak isterim. Neden bunu isterim? Çünkü medyaya çok hızlı bir şekilde bunu ulaştırırım ve medyada birçok insan da ağlayarak bu yayınlar yaparlar. Ağlayarak yayınlar yapmaları sebebiyle de şu an burada saat gece 11, çıkmam lazım, işe gideceğim demiş Gökçen. Tamamdır, iyi istirahatler. İnşallah sizin başınıza bir şey gelmez. İnşallah kısa bir zaman içerisinde siz de oradan rahata kavuşursunuz ama şöyle bir durum var. Mesela orada insanların ölmesi, yanarak ölmesi vesaire falan, bunu bir Müslüman gözüyle bakacak olursak bunu istemek hiç mantıklı bir istek değil. Ama Amerika'nın zarar görmesine sevinmek kabiliğinden bir bakış açısı olabilir mi bir Müslüman için? Bu bakış açısı olabilir. Bu bakış açısı olabilir. Hatta olmalı da. Çünkü Müslümanın kalbi, müminin kalbi bu minvalde evet bir insanın yanarak ölmesi, bir canlının yanarak ölmesi kabiliğinden bakıldığında insanın canı yanar. Müslümanın da canı yanmalı. Bunu istememeli. Bu Müslüman olmasa dahi istememeli. Bu anlamda evet. Ama bunun haricinde Böyle Gazze'de yaşanan olaylara dair işte o olayların durmaması için oy veren bir ülkeye dair de o ülkenin canının yanmasını, şahsi manada değil ama devlet bazında canının yanmasını istemekte de hiçbir beis yok. Bunu da istemek hepimizin hakkıdır yani bu kadar bu mantıkta. İşte bu Los Angeles'taki bu yangın medyaya ve bütün dünyaya hızlı bir şekilde düşmesi açısından çok önemli. Çünkü bütün herkesin orada evi var. En son Kamala Harris'in evine doğru geliyordu yangın. Öyle söylüyorlardı. Onun evi de tehditte kabilinden. Orada insanlar yayın yapıyorlar ve gerçekten de ne kadar büyük bir yangın olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Bu neyin göstergesidir diye bunu bana soracak olursanız mesela bunun üzerine düşünmek lazım. Bu komplo mantığı burada o zaman bir yer buluyor, bir anlam buluyor. Çünkü en zenginlerin evini yakmak bir meseleyi bütün dünyaya duyurmak için en güzel yöntemdir, en güzel iştir. Peki Trump'a dair işte daha önce yapılan bu suikastlerin, komplo teorilerin, şeylerin, patlamaların, şunların bunların hepsini bir araya getirdiğinizde Trump'a dair yapılan bir gelenekselcilerle yenilikçiler arasında bir kavga var, bir çatışma var. Bu kavgayı ve çatışmayı çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi soru işaretindeki en önemli soru şu. Bu yangınlardan sonra Amerika'nın sermayesi başka bir ülkeye taşınmak istiyor olabilir mi? Bunun zaten altyapısını Çin'de yaptıklarını biliyoruz kısmen. Çin'de bu altyapıyı yaptılar. Bunu hızlandırmak istiyor olabilirler mi? Mesela bu bir soru işareti. Bunun tüm detaylarına vakıf olmak lazım. Bunun tüm detaylarına girmek lazım. Bu detaylara girecek olursak o zaman belki bir mana çıkartabiliriz bu işten. Şöyle bir mana çıkartabiliriz. Amerika'nın işte ekonomik olarak zora düşmesi o zaman bazıları tarafından istenilen bir hadise olabilir. Çünkü sebebi şu ki bugün uluslararası arenada İngiltere'nin daha fazla ki hani prensin de oraya gittiği söyleniyor. Orada açıklamalar yaptığı ya da işte değerlendirmeler yaptığı söyleniyor. İngiltere'nin bazı meselelere direkt vakıf olduğunu görüyoruz. Direkt böyle meseleye girdiğini görüyoruz. Mesela burada Arabistan'la direkt görüşmesi, Katar'la direkt görüşmesi İngiltere'nin. Artık şöyle bir mantık güdüm burada. Mesela bir şirket var. Şirketin CEO'su Amerika'ydı yıllardan beri. Şirketin CEO'su işleri güzel yönetiyordu, yürütüyordu. Dolayısıyla yönetim kurulu başkanı hiçbir olaya karışmıyordu bir süreden beri. Şimdi İngiltere biraz daha olaya karışmaya başladı. CEO artık çok iyi yönetememeye başladığı için CEO'dan bazı görevleri almaya başladı. Muhtemelen Amerika'yı bu görevden artık azletmek adına, ekonomik olarak bir çöküntüye uğratmak adına bir çalışmanın başlangıcı olabilir ve Trump'ın ya da burada tabii iki tane de anlam var. Trump'ı da dize getirmek için de bir mantık olabilir ki Trump'ı dize getirmek öyle çok kolay olacak bir hadise değil. Böyle büyük ekonomik hadiselerle Trump dize gelebilir. Trump'ı nasıl dize getireceklerini onlar da biliyorlar. Bugün sigorta şirketlerinin bu hadiseleri ve buradan Amerika'nın ekonomik olarak sıkıntıya girmesi, Amerika'nın ekonomik olarak sıkıntıya girmesinin hadisesinden sonra da Trump'a biz sana parasal anlamda birçok anlamda destek verebiliriz ama Siyonizmin istediği gibi hareket etmeni istiyoruz. Kafana buyruk, başına buyruk hareket etmeni istemiyoruz. Çünkü para bizim elimizde, güç bizim elimizde gibi bir mesajla da bu iş bu noktaya gidebilir. Bu noktadan Trump'ın sıkıştırılması hadisesi söz konusu olabilir. Trump bunu yer mi? İnşallah yemez. Ama Trump'ın ana meselesi para. Bütün bu meseleler böyle bir yerde tıkanıp kalınca hani ümitsizlik yok ve biz geleceğimizin, kaderimizin kesinlikle Müslümanlar açısından baktığımızda daha iyi olacağını düşündüğümüz ve inandığımız için Trump'ın bu aşamadan sonra daha da bileneceği ve ilk fırsatta daha Amerika'yı daha zora sokacak hamleler de yapacağını düşünüyoruz. Siyonistleri de zora sokacak hamleler yapacağını düşünüyoruz. Bu konjonktür inşallah İslam'ın kuvvetlenmesine, Amerika gibi büyük bir şeytanın da her geçen gün daha fazla güç kaybetmesine sebep olacaktır. Los Angeles yangınlarının çıkarılma hadisesinin komplo olması ihtimalini daha yüksek görüyorum. Bir suikast, bir yangın suikastı kundaklama kabiliğinden bir başlangıç olduğunu daha yüksek görüyorum ama söndürülememesi meselesi bu birazcık işin büyüdüğü bir nokta. Bazı meseleler insan eliyle bir noktaya getirilir ama sonra kader onu Allah'ın istediği noktaya götürür. Bizim bakış açımız budur. Allah, bu yangının başlangıç aşaması bir kundaklama dahi olsa, bir insan eliyle yapılmış bir çalışmanın ürünü de olsa, geldiği nokta Allah'ın kader veçhinde Amerika'yı götürmek istediği nokta olarak değerlendirmenin hiçbir beis yok bu konuda, böyle bir değerlendirmede. Böyle değerlendirilebilir. Müslümanca bakış açısında da Amerika'nın güç kaybetmesi bizi sevindirir, bizi üzmez.
Biri İslam diyorsa kaç bir cümlesinde 5 kere Allah derse hiç durma, hemen kaç. Kaçabilirsin. Kaçabilirsin ama yani üzülürüm. Yani bu mantıktaki insana üzülürüm. İslam cihan şumul bir bakış açısıdır, bir yaşam felsefesidir. İslamiyet'i yaşam felsefesi içerisinde böyle günlük siyasi olaylardan soyut bir şekilde onu çekip günlük siyasi olayların dışına çıkartmak isteyen insanlar İslamiyet'i sadece bir seccade üstünde, sadece bir caminin içerisinde hapsetmeye çalışan insanlar İslamiyet'i anlayamazlar, anlayamamıştır. İslamiyet bütün insanlara, sadece Müslümanına değil gayrimüslimine de dokunan bir yaşayış biçimidir. Böyle baktığınızda olaya İslamiyet'in ne kadar cihan şumul, hatta cihan şumul kelimesi bile az kalır. Çünkü öldükten sonra da bir İslam mantığı vardır bizde. Bütün bunlara böyle baktığınızda İslam bütün her şeyimizi kapsar ve biz bütün meseleleri İslam gözlüğüyle değerlendiririz. Allah olmazsa meselelerin hiçbirisine açıklama getirmeyiz. Getirmenin de bir anlamı yok ki. Allah'ın olmadığı, Allah ile bir meseleyi değerlendirmediğimiz hiçbir noktada ya bir meseleyi niye değerlendirir insan? Bana ne o zaman? Ben niye yaşıyorum? Ben bir meseleye bakış açımda Allah'ı, İslam'ı, Kur'an'ı vesaireyi bir araya getirmezsem, bu bakış açısıyla hayata bakmazsam benim bir şeye bakmama zaten gerek yok. O yüzden kale almıyorum ama velev ki böyle bu meseleyi bu noktada değerlendirip ben buradan kaçacağım diyen insan varsa da, bir şeyler öğrenmek isteyen bir insan varsa da, ya bakış açısında İslam ve Allah olmadığı noktalarda hakikaten de durmayın. Oradan yani Müslüman bir bakış açısı oradan kaçsın zaten. Çünkü muhakkak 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 mesela bilim, manipülasyon bilim, manipülatif bilim mesela bize hep bunu yapar. Bilimin bir meselesini öne sunar. Onu Allah'tan uzaklaştırmak için de insana elinden geleni yapar mesela. Sonra evrim teorisi, Darwin'in kendisinin kurmadığı evrim teorisini çıkartır. Niye? Çünkü yaratılışı inkar etmek için bilimin bazı meselelerini kullanması gerekir manipülatif olarak. İşte o yüzden meseleye nereden baktığınız çok önemlidir. İslam gözlüğüyle baktığınızda bilimin de bir anlamı olur. İslam gözlüğüyle baktığınızda coğrafyanın da anlamı olur. İslam gözlüğüyle baktığınızda bütün meselelere o zaman siyasi olarak komplo teorileri vesaireler falan hakikaten bir anlam bulur, bir mantık bulur yani. Bu mantık içerisinde hareket etmek lazım.
Evet, Serkan Doğan, İlker Çoban, evet, kale alma cümlesine dair şeyi söyledim. Serkan Doğan, selam, insanlara sebeplere sarılmakla mükellef ama kader değişmez. Tabii sebeplere sarılmakla mükellefiz. Yani kaderin değiştiği noktalar şöyle, bizim nezdimizden evet değişmez aslında. Aysima selam, hayırlı sabahlar, günaydın, nasılsınız, iyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkürler. Elhamdülillah bizler iyiyiz. Uzun bir süredir yayın yapamadık. Geçen hafta yapamadım çünkü bir dil yarasıyla baş başa kaldım. Dil yarasından sebep böyle bir yayın yapamadım. Şimdi biraz daha rahat olduğum için ve rahatsızlığım da geçtiği için tamamen o yüzden böyle bir yayın yapıyorum. Evet, yani meselelere İslam gözlüğüyle baktığımızda meseleyi böyle görüyoruz. Aziz Bey merhaba. Yayını bitirmek üzereyim. Ama Müslümanca bakış açısında Los Angeles yangınını nasıl görmek gerekiyor noktasını konuşmak istedim. Bu yangının Amerika'ya güç kaybettirmesi hadisesi bizi sevindirir. Lakin oradaki insanların ölmesi, yanarak ölmesi özellikle bu mesele bizi çok da sevindirmez. Çünkü müminin gözünde gayrimüslimi öldürürken bile, hatta savaş anında öldürürken bile eziyet etmeden öldürmek mecburiyeti vardır müminde. Yani can ve beden ne olursa olsun azizdir. Allah yaratıldığından, Allah tarafından yaratıldığından dolayı azizdir ve öldürülme hadisesinde bile eziyet edilmez mesela. Savaşta direkt mücadele ettiğin, savaşta direkt savaştığın gayrimüslimi öldürürken bile eziyet edilmez. Dolayısıyla yanarak ölen masum insanlar bizi sevindirmez. Yanarak ölen canlılar, hayvanlar kesinlikle zaten sevindirmez. Ama Amerika'nın güç kaybetmesi bizi çok sevindirir. Çünkü büyük şeytan Amerika bugün Gazze'de yaşanan olayların durdurulması hadisesinde Birleşmiş Milletler'de hayır durdurulmasın diye oy veren ve bu oyu tek başına bile vermesi halinde oradaki ateşkesi durdurmama gücüne sahip olan bir devlettir. Yani gücünü kötüye kullanan, gücünü yıllardır kötüye kullanan insanların elinde eğer böyle, ülkelerin elinde eğer böyle bir güç bulunursa o gücün onlardan silinip gitmesi için ve alınması için dua etmek, fiili manada da bu noktada da değerlendirmeler yapmak en güzelidir. Mesela fiili manada bu noktada ne yapılabilir? Siyonizmin gelenekselcilerle yenilikçiler arasındaki şu konjonktürdeki çatışmalarını körükleyecek ne varsa tam da şu an onu yapmanın vaktidir yani. Ve Trump'a dair, Trump'ı destekleyecek, Trump'a cesaret verecek, yapılabilecek ne varsa şu an tam da onun vaktidir. Yani Siyonizme karşı seni ayakta tutabiliriz. Sen aslında Siyonizmin hakiki manada başı olabilirsin hadisesi var ya, hani Sarı Öküz hikayesini bilirsiniz birçoğunuz.
Sarı öküzde meselesinde mesela sarı öküzü ilk defa böyle verdiklerinde diğerleri, diğer hayvanlar, biz sadece sarı öküz alacağız, size bakmayacağız, sizinle bir derdimiz yok denildiğinde ha tamam demişlerdi. Sarı öküzse mesele ve bizimle bir derdiniz yoksa sıkıntı yok demişlerdi. Sarı öküzü aldıktan sonra sıra sıra diğerlerine geldi. Aynı mantık içerisinde şu an Trump'ı sarı öküzden ayırmak lazım. Siyonizmin gelenekselcilerini sarı öküz yerine koymak lazım. Ve önce biz sarı öküzü bitirmek lazım. Yani gelenekselcileri bitirmek lazım. Sonra da sıra yenilikçilere gelmesi lazım. Bu mantık içerisinde nasıl bir değerlendirme, nasıl bir şey uygulanması gerekiyorsa, fikri bir proje uygulanması gerekiyorsa Allah o fikri projeyi uygulatacak, uygulayacak insanların dirayetini, ferasetini, basiretini artırsın ve inşallah uygulansın diyorum. Gülçin Yusuf Çelik merhaba demiş, merhabalar. Aziz Bey, ben Azeriyim. <coughs> Hala bir <coughs> şey var. Ahıska Türklerin içindeyim. Türklere de alışkınım. Türkçeyi böyle genel bir dil haline getirmek çok önemli. Ve Türkiye Cumhuriyetlerinde bu Türkçenin kullanılması çok mühim bir durum. İngilizcenin bu hegemon dilini birazcık zayıflatmak gerekiyor. Meselelere vakıf olmak için bu hegemon dili kullanmakta hiçbir beis yok. Meselelere vakıf olmak için bu dili öğrenmek çok çok hayırlı. Ama İngilizcenin, yani bu hegemon İngiliz dilinin artık bütün dünyadan silinip gitmesi için başka bir şeyi ortaya koymamız gerekiyor. Türkçe bu noktada belirli bir coğrafya için uygun olabilir. Daha geniş bir coğrafya için de aynı şeyi Arapça için düşünmeli miyiz diye düşünecek olursanız düşünmeliyiz. Çünkü bizi birbirimize bağlayacak mayamız İslam'dır ve İslam'ın kaynaklarını net olarak öğrenebileceğimiz dil de Arapçadır. Bu minvalde bizim ırkçılık yoktur bizde. Hangi ırk İslam'a daha büyük hizmet ettiyse bizim için o başa geçmeye layıktır, liyakatlidir. Bu mantık içerisinde bakarak Türklüğümüzü Azeri Türkü diyebiliriz, Özbek Türkü diyebiliriz, Uygur Türkü diyebiliriz. Türklüğümüzü bu minvalde bir araya gelmemize ve birleşmemize vesile kılarız. Ama bunu bir arada tutmanın tek yolunun İslam olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden İslam mayasıyla mayalanmamız gerekiyor. Rabbim cümlemizi İslam mayasıyla mayalanan hakiki müminlerden eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.